Sıradakinin tuhaf bir alışkanlığı var.
İşte bu yüzden yolu kaza ve acil bölümüne düştü.
dokuz yaşındaki Brody annesiyle acil departmanına geldi ve... Iy.
Parmağım iltihaplandı. Biraz acıyor.
Evet öyle.
Parmaklarımı ısırıyordum. İşte böyle.
Ellerini çok yiyor olmalısın ufaklık. Yapma. Brody tırnaklarını yemeyi seviyor. Her yerde yiyor. Evde, otobüste, okulda, hatta uykuda bile.
Neden Chris?
Belki de çok lezzetlidir parmakları. Sosis ya da çikolata lezzetinde. Bu çok tuhaf ama parmaklar muza dönüşmez. Neyse, parmakları bırakalım, meseleyle yüzleşelim. Tırnaklarını yemeyi seviyor ve kopardığı yerleri de mikroplar çok seviyor. Ve aa,
Ojeyle boyayıp vazgeçirmeye çalıştık ama olmadı. İyi değil, hiç iyi değil.
neden yapıyorsun Brody?
Bilmiyorum.
<laughs>
Hoşuma gidiyor işte.
İşte Doktor Shami Ramlakan, iltihaplı parmağı o inceledi.
İncittim mi ya da çarptım mı?
Tam olarak öyle değil doktor.
Sanırım tırnaklarımı yerken oldu.
Pekala, tamam. Bakabilir miyim? Bükebiliyor musun? Güzel. Tırnaklarımızı yersek işte böyle olur. <laughs> Brody'nin parmağı apse yapmış. Apseyi boşaltıp yayılmasını ve daha ciddi sorunları önlemiş olacağız. Ve o da daha iyi hissedecek. İyileşmiş olacak.
Evet, o iltihap dışarı çıkmalı.
Yapacağımız şey içini boşaltabilmek için oraya bir iğne batırmak olacak. Tamam mı?
Oh-oh. Müdahale zamanı. Brody nasıl? Diğer elini kemirme Brody.
Korkuyorum.
Emin olmak için biraz soğuk sprey sıkıyorum.
Gerçekten soğuk buz gibi.
Uyuştuğundan emin olmalıyız, tamam mı?
Uyuşuk veya değil, Brody bakmıyor ki zaten. Dümdüz bir iş ayrıca.
İşte bitti.
Gördün mü, bitti.
Bandajlayamaz mısınız? Bence bandajlayın. Peki ne düşünüyorsun?
Bandajlayamaz mısınız?
Merak etme, bant yapıştırıyorum.
Mikropları alıkoymak için yetecektir. Peki tüm bunlar Brody'yi tırnak yemekten alıkoyacak mı?
Tırnaklarımı yemeyi bırakacağım, söz veriyorum.
Umuyoruz, yanındayız. Hoşça kal.